Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün güzel bir projeyle karşınızdayız. Samsun'un Terme ilçesinin Oğuzlu köyündeyiz. Anneannemle beraberiz. Anneannem konuğum. Bugün bu projemizin amacı Samsun mutfağını araştırıp, derinlemesine araştırıp, unutulmaya yüz tutmuş yemekler olsun, şu an hala günümüzde kullanılan yemekler olsun, tam tarifiyle kayıt altına alıp güzel bir Samsun mutfağı arşivi oluşturmak istiyorum. Ve bunun akabinde de güzel bir Samsun mutfağı kitabı çıkartmak istiyoruz. Bu vesileyle ilk adımı da en yakınımızdan başlıyoruz. Anneannemle başlıyorum. Eski tecrübelerini bize aktaracak ve güzel bir yöresel bir yemek yapacağız. Bu projede size katkı sağlamak istiyorsanız Samsun'daki Samsun yöresi yemekleri için yani hem kitabınızda tarifiniz yer alır hem de buna destek olmak istiyorsanız yorumlara yazarsanız, iletişime geçerseniz gelip orada da sizin eski tariflerinizi çekebiliriz ve güzel bir kaynak olur bizim için de. Evet anneanne, kanalıma hoş geldin öncelikle.
Heh. Hoş gördük, sağ ol.
Evet, şimdi seninle biraz eski yemeklerden bahsedeceğiz. Eskiden neler, bize onu anlatmanı istiyoruz. Neler yapardınız eskiden, hangi yemekleri yapardınız veya eskiden yaptığınızda şu an yapmadığınız yemekler neler? Biraz bize onlardan bahsedersen mutfağımızdan, güzel bize bir tecrübelerini anlat bize.
Eski yemeklerine tellere giderdik. Mısır çorbası yapardık. Pancar dolması.
Evet.
Lahana dolması derler ona.
Evet, burada kara lahanaya pancar diyoruz biz.
Pancar değil, lahana dolması.
Evet, başka yerde şeker pancarı diyorlar.
Şeker pancarı, şey neydi, ne, şeyden de oluyor canım. Beyaz pancar ne değil ona? Kelem.
Kelem.
Ha, kelemden de yapardık. Lahana da, bunlar yapardık. Yemek, köfte derlerdi ona. Tarlada çok önemliydi onlar çok eskiden.
Neye köfte derlerdi?
Memleket köftesi derlerdi pancar şeye, lahana dolmasına.
He, dolmaya mı? <laughs> Kelem dolmasına.
Ha, ha, mısır çorbası onlar çok önemliydi eskiden. Ha.
Bir de şey, şimdi burada da en çok yetiştiren şey ürün mısır.
He, değil. Mısır'dan yapardık.
Buğday değil de daha çok mısır yetişiyor burada. O yüzden mısır baş ham madde.
Büyüderden, dövmelerden keşkek yapardık.
Evet, buğdaydan da keşkek. Evet, buranın keşkeği meşhur ama buranın keşkeği tavuklu, değil mi?
Tavuklu yapardık keşkek.
Tavuklu yapılıyor burada.
Ha.
Başka yerlerde etli yapılıyor. Burada tavuklu yapılıyor.
Keşkek, sütlaç yapardık tarlalarda, imecilere çok yemek yapardık çok.
Evet.
He.
Daha çok yemek kültürü böyle şey ağırlıklı. Tarla ağırlıklı.
İmece yapardık.
Evet.
Öküz arabasıyla yemek götürdük tarlayı.
<laughs> Evet. Yaş kaç anneanne?
Benim yaşımız 87.
Maşallah. 87 yaşında maşallah anneanne, hiç göstermiyorsun ha. <laughs> Anneannem 87 yaşında ama hala kendi bahçesi var. Kendi bahçesinde domatesini, biberini, salatalarını, bütün ürünlerini yetiştiriyor. Üzümünü yetiştiriyor, üzüm suyunu yapıyor, turşusunu kuruyor. Hala ürettiğini tüketen bir nesil. Yani hem de o yönden de çok önemli bizim için. Çok büyük değer.
Odun ateşinde pişiriyor. İşte fındık burada fındık çok. Mesela fındığın kışın dallar temizleniyor, ışkınlar alınıyor. Odunu geliyor burada kışlık odun olarak yakılıyor. Böyle bir döngü var yani. Tatlı olarak ne yapıyorsunuz tatlı?
Efendim?
Tatlı olarak bir şey yapıyor muydunuz yöresel?
Tatlı yapardık, tatlı, her şey yapardık. Tatlı. Yukadan oluyordu, su böreği, tatlı. Bunları hep yapardık.
Onları bayramda mı yapıyordunuz genelde?
Bayramda da öyle keyif kendine yapardık, keyfi de.
Hmm.
Yemeği de oluyordu. Misafir geldiği zaman, canı istediği zaman yapıyorduk.
Misafir geldim genelde ne ikram ediyordunuz yemek olarak? Mesela ansızın misafir geliyor.
Ne var? Ne varsa birlikte işte yani çay istesin, şeyini bileyim. Kahve zamanı kahve yaparsın, çay zamanı çay yaparsın.
Onun yanına ne yaparsın?
Bunu yeme ne varsa verirsin işte evde ne varsa. Yaprak dolması, börek, tatlı.
Kuru yufkadan tatlı, kuru yufkadan tatlı yapıyor muydunuz?
Yukadan mı? Tatlı yapar tabii, içine fındık katardık.
He. Hı.
Yukadan yuka açardık.
Evet.
Bundan hiç misafirken hepsini yapardık.
Şeker atıyor mu içine, toz şeker yoksa şerbetli mi yapıyor?
Şerbetli de oluyor. Öyle de sade çökelek de oluyordu. Aynı içine, çökeleğin içine maydanoz katacak. Onu da yapayım.
He.
Şekerli de oluyor, öyle de oluyor.
Hmm.
Ne canı isterse yapayım.
Meyvelerden neler yapıyorsun?
Meyveden mi?
Hı.
Meyvede ne varsa da armut, incir, incirden leşe yaparım.
Ne? Reçel.
He.
Başka pekmez yapıyor musunuz?
Armut pekmezi, elma pekmezi oldu, hepsini yapıyorduk, yapıyor.
Hepsini yaptın değil mi? Şu an hepsi geçti. Pekmezler yapıldı.
Hep yapıldı var.
Şimdi hurma pekmezi gelecek değil mi? Hurma.
Şimdi aşırmadan yapılacak daha olmadı daha o.
Trabzon hurması olunca ona da güzel bir pekmez yapıyor. Yani hatta sen ne cevizli bir şeyler yapıyor. Nasıl yap? Anlatsana bir ya, çok güzel oluyor.
Cevizi ak kabak atayım, içine ceviz katayım. Ne üstüne yok ama ben.
Hı?
Ceviz yok üstüne. <laughs>
Olsun, sen onu bir anlatsana ya. O çok anneannem böyle çok güzel bir şey pekmezi var. Ne hurma pekmezi var. Onu bir anlatsana nasıl oluyor? İşte cevizli kabaklı.
Pekmezin içine pekmez olduğu zaman, olacağı zaman da
Yani kaynattın, suyunu süzdün, şırayı yaptın, suyunu tekrar kaynatmaya aldın. O zaman mı yapıyorsun?
he, kaynat pekmez olduğu zaman da şey katacaksın, kabağını katacaksın, cevizini katacaksın içine.
Hı. Ak kabak katıyorsunuz.
Ak kabak doğrayacaksın, az pişireceksin.
Hı hı.
Ona da kabak ile içeri.
Kabak reçeli mi diyorlar ona?
He.
He. Vay, o zaman sen de kabak reçeli tarifi de yapalım bir ya.
Kabaklı. Kabaklı pekmez, kabaklı leçer.
He, bak bu da çok güzel bir tarif.
He.
Gerçekten bak bu da çok güzel. Yani mesela unutmayı tutmuş değerlerden.
He.
Çünkü bunlar gerçekten yemek isteyen bir ürün. Bu pekmezler. Ve bu hatta işte kabak reçeli dediği şey çok çok yemek istiyor ve güzel bir malzeme, ham madde istiyor. O yüzden bunları değerini iyi bilmemiz lazım. Ama anneanne bunun çekimini de yapalım senden.
Nasıl?
Onun çekimini yapalım.
Ne zaman?
Ta hurma olunca da.
Ay, görürsen yaparım.
Haber edeceksin de bana.
Akkabak dediğin bal kabağı.
He, bizim akkabak biliyor musun? Bal kabak. Bal kabağı değil mi akkabak?
Ha ha. Beyaz kabakta.
Bal kabağı. Dışı beyaz, içi şey.
He.
Bizim buradaki bal kabağımız işte. O dışı turuncu değil de ak olan. Daha çok Karadeniz'de ona yetişiyor zaten. Daha çok böyle büyük büyük oluyor. Ondan yetişiyor. İşte pancar olmazsa olmazımız işte karalahana. Her yerde yetişiyor. Her Karadeniz'in de bahçesinde bir karalahana vardır. Çünkü o her şarta uyum sağlıyor.
Kara lahana, beyaz lahana.
Soğukta da büyüyor, şeyde de kurakta da büyüyor. Her türlü büyüyor yani.
Ha.
Değil mi? Pancar her zaman oluyor da her yerde.
Oluyor tabii canım, pancar oluyor.
Pancardan neler yapıyorsun mesela? Bir pancardan bir sürü ürün yapıyoruz. Neler yapıyorsun?
Pancara yine şey katarız.
Karalahanadan yani.
Karalahanadan çorba yaparız. Aynen yine fasulye katarız içine. Misir içine misir katarsın.
Mısırda mı katıyorsun? Mısır yarması mı?
Sütlü misir.
Sütlü mısır mı katıyorsunuz içine?
Sütlü mısır katacaksın, çorba yapacaksın ondan.
Tane tane mi?
Ha, dolaba koyun da. O da güzel oluyor.
Sütlü mısırın tanesini mi katıyorsun?
Denesine katacaksın.
Haşlayıp da.
Pişmiş misiri dolapta varsa katacaksın.
He, evet.
Çorbasını yapacaksın. Ondan içine yine pirinç katacaksın onun şeyini dingil değil ondan yaparsın. Pancarın her şeyi oluyor. Karalahana.
Pancardan dingil diye bir yemek var. <laughs> İsmi biraz tuhaf ama çok güzel.
He, karalahana.
O da yani pirinçli yapılıyor değil mi?
He, pirinçli he.
Mısır unu katıyor musun içine?
Yok, ona fasulye katmayın.
Yok, mısır unu katıyor musun?
Bir sürü kat, istersen katın, itmesen katmayacaksın. Ha, tereyağı oluyor.
Tereyağı değil mi? Üstüne böyle keşkek gibi tereyağı yakılıyor.
He, he, he,
Tereyağı dökülüyor. Ben onu çok severim. Hatta onu benim rahmetli babaannem çok iyi yapardı.
he.
Keşke bu proje önce başlasaydık. Onu da hani babaannemin elinden yapsaydık. Çok severdim onu.
He.
Onu da bu da rahmetli analım. Evet, dingil diye adı şeye komik ama tadı efsane bir lezzet.
Oluyor.
<laughs> Şimdi sen kışlık hazırlıklarını neler yaptın?
Turşu.
Kışlık hazırlıkları neler yaptın?
Kışlıklarını kışlık ne diyeceğim? Yeşil biber turşu yapayım.
Fasulye turşusu yaptın.
He. Dolaba haş.
İçine ne katıyorsun turşunun?
Sarımsak katayım, biber katayım da yakan biber.
He, bir de tuz.
Tuz.
Sirke.
Kışlık sirke, az sirke katayım. Ya limon tuzu katacaksın, ya sirke katacaksın.
He, haşlıyor mu patates fasulyeleri?
Fasulyeyi haşlayacaksın, turşu yapacaksın.
Hmm.
Fasulyeyi kıracaksın, haşlayacaksın. Onu da yemeklik dünya dolaba koyacaksın.
He.
Yeşil fasulyeyi.
Domateslerden, yeşil domateslerden.
Ondan da turşu yapacaksın. Araba yaptım orada da çek. Domates.
Yeşil domatesten yemek yapabiliyor. Yemek yapıyor mu? Öyle bir yemeğiniz var mı?
Yeşil domatesten ben şey yapayım. Tuzlu onu pirincine süzme yapayım.
Pirinçle mi?
Yani süzme yapayım, onu da yağlayayım. Yağlamasını yapayım.
Yağda kızartıyorsun.
Yok, yağ yok, aynen süzeyim öyle iste onu.
Turşu kavurması gibi mi? Hı.
İçine tuz şey olsa, tuzlu olsa daha iyi oluyor da. Ördek var tuzlu.
Hı.
Daha iyi yakışıyor ona.
Hı. Pilavla mı yapıyorsun? Pirinçle mi yapıyorsun?
Ha, pilavına süzeyim.
Ha, pilavın içine atıyorsun yeşil fasulyeyi.
Yeşil. Yeşil fasulye değil, yeşil domates.
Ha, yeşil domatesi.
Ha, doğru.
He.
Onu haşladı şeyine katayım içine kaynadı.
Hı.
Pirincini de katayım kaynadı. Süzeceksin ilgisi de.
He.
Süzdükten sonra onu tam yağlayacaksın ilgisinden sonra.
He, makarna gibi haşlama gibi yapıyorsun.
Ha, bakın ha haşla gibi ha.
He, salma tekniğiyle pişiyor o zaman.
O da çok güzel oluyor.
O zaman hiç kavuruyor mu şeyi? Hiç kavurmuyorsun değil mi şeyi?
Yok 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 öyle suya kat.
Direkt yeşil domatesi haşlıyorsun.
Ha, ha.
Pirincini atıyorsun, haşlıyorsun.
Ha, tamam.
Süzüyorsun, yağlıyorsun.
Ha.
Vay, o da çok güzel tarifmiş ya.
Vay be, neyle yağlıyorsun?
Tereyağına.
Tereyağına yağlıyorsun.
He, şey yağ, tuzu da iyi oluyor.
Vay.
Ördek tuzusu çok yakışıyor da ola varsa yoksa bir şey yok.
Ördek tuzlusu da dediğimiz şey ördeğin kuyruğu muydu? Derisi mi?
Yok ya o etini tuz değil.
Derisini mi etini mi?
Etini de tuzlusunu kemiğinden ayırayım. Doğrayın onu.
He.
Onu tereyağına kızar değil.
He. Bol tuz atıyor mu?
Onu yağ, ha onu şey, pirinçli katayım çok güzel oluyor pirinçini.
Ha.
He.
Ördek tuzlusu da annem de yapardı. Onu böyle tereyağında bol iyice kavuruyorlar, böyle çıtır çıtır oluyor.
He. He, he,
Tuzunu da fazla atıyorlar. O tuzlu olduğu için de uzun süre saklayabiliyorsun dolapta onu. Ondan sonra işte pilava, yemeğe her şeyi katıyorsun onu öyle.
he, evet.
Burada bak neler çıkıyor bak. Konuştukça çok güzel şeyler çıkıyor. Gerçekten hani küçükken yediğim ama bunlar uzun uzun zamandır yapmadığımız şeyler ortaya çıkıyor.
He. He, tatlılar, börekler siz zaten biliyorsunuz bunları.
Zaten her bayramda anneannemin baklavalarını, böreklerini yiyoruz.
He.
Su böreklerini mutlaka. Annem hatta biz geldiğimizde bile akşamına hemen su böreği açıyor takır takır iki tepsi, üç tepsi.
He, yapmışlar. Anan su böreği meşhurdu.
Evet. <laughs> Onun tarifini de çektik zaten YouTube'a annem de. Annem de güzel tarifler çekti. Onu da buraya ekleyebiliriz. Kıvratmayı, şeyi. Mısır ekmeğini nasıl yapıyorsun? Mısır ekmeği olmazsa olmazımız da burada bizim kışın.
Neydi?
Mısır ekmeği.
He. Mısır unu da uyudun mısırı. Ununu
Ama mısırı şey değil mi? Fırınlanmış mısır.
fırının başını uyudun. Un yapayım, onu yoğurayım, şey yapayım da tavada kızar ekmek yapayım. Yağda kızar.
Sadece su tuz katıyorsun da içine başka bir şey katmıyorsun.
He. Tuz katayım, başka bir şey katmayayım.
Ayran falan katıyor mu içine?
Yok, ne katacağım daha?
He, onu öyle pişiriyorsun. Yağda pişiriyorsun.
Onu ince yine yağda kızartacağım.
Evet, burada mesela bu mısırların fırınlanması da güzel bir şey.
He.
Mesela glutensiz bir ekmek tarifi aslında.
Aynen öyle, glutensiz ekmek. Hem de mısırları böyle alıyorlar. Fırında odun ateşinde kurutuyorlar güzelce. Ondan sonra taş değirmen de burada. Hiç böyle şey yok yani, sanayi tipi yok.
He.
Gidiyorlar, taş değirmen var. Su değirmeni. Orada öğütüyorlar. Hatta o değirmenin kokusunu gitseniz oraya var ya, o ilk öğütme kokusu oradan hemen direkt alıp onu yemeniz. Onu küçükken biz çok yapmıştık. Çok yapıyorduk. O babamların o zaman değirmenleri vardı. O motorluydu şeyde. O da ama taşta öğütülüyordu. Çok güzeldi yani. O günler de çok güzeldi. Ekmekleri evde mi yapıyordunuz eskiden?
He. Eskiden tabii fırında pişirirdik. Fırında ekmek yapardık.
Sizin fırınınızda mı vardı?
He. Yok kuru mısır attığımız fırın, ekmek de yapardık.
He, taş fırında değil mi?
He, çok güzel oldu ekmek. Mayalı ekmek.
Her gün yapar mıydınız?
Tamam geleyim. <laughs> Eskiden yapıyorduk işte o kadar bir mısır ekmeği yoktu ya.
Her gün yapar mıydınız? Nasıl yapıyordunuz?
Bir hamuru mayalıydık.
Hı, ekşi mayayla mı?
He, çiğ mısırı göbüle göbüle yapardık böyle kapardık fırında.
Yok, ekmeğin mayasını nasıl yapıyordunuz?
Ekmeği mayalıydık da akşamdan.
Kendi mayasını, kendi ekşi mayayla mı?
Ekşi mayayla katıyorduk. Ya kendi mayasını öyle yapıyorduk işte eskiden.
Hı.
Mısır.
Önceden yapıp biraz alıyordun, onu mu kullanıyordun hep yaptığın hamurdan bir parça ayırıp öyle mi kullanıyordun?
Nasıl?
Yaptığın hamuru bir parçasını ayırıyorsun, sonra o maya oluyor, değil mi?
Ha ha. Hamuru yürüdük ama onun şeyi var.
Öyle mi yapıyordunuz?
Fırına atmak için böyle taş tahtası var.
Hı.
Ekmeği temiz yapayım böyle. Koyayım onun üstüne. Altını ya yaprak koyayım, şey yaprağı. Ya ceviz yaprağı, ne yaprağı varsa.
Aa, ceviz yaprağıyla bir şey.
Onu fırına sürersin, pişerdi o çok güzel kokulu yine.
Ceviz yaprağıyla.
Ha, çok güzel olurdu.
Vay, denemek lazım ha biz de pişirirken.
Çiğ mısırını ha.
Sen tepsiye mi koyuyorsun yoksa ekmeğin altına mı direkt yaprağı
İşte
Mısır unu diyor ama mısır unu diyor.
koyuyorsun?
Emni taşın üstüne koyayım fırının içine.
He, bileki taşı diyorsun sen.
Yok yok. Fırında diyeyim ben. Mısır kuruttuğum fırında diyeyim ben.
He, yok ekmek normal ekmek diyor.
Ha, üstüne taş, milleti taşı da onu da yapıyorduk. Ateşte kızdırıyorduk.
Sen normal ekmeği şimdi ceviz yaprağını koydun, ekmeğe koydun, direkt fırına verdin.
He. He.
Tepsiye koymadan değil mi?
He. He.
Öyle pişiriyorsun yani. O ceviz yaprağı koku veriyor ona değil mi?
Öyle bir şey. Çok güzel oluyor.
Vay be.
Üstüne bir de şey yapıyorduk onu muhallebi gibi bir de onundan yoğurduna karıyorduk.
Bulamaç yapıyordunuz.
Bunu üstüne sürüyorduk böyle kıpkırmızı kabarıyordu böyle çok güzel.
He, yoğurtlu mu yapıyordunuz bulamacı?
Ha, yoğurt katıyorduk.
Un.
Şey gibi muhallebi gibi üstüne sürüyorduk. Bir de ha, yoğurduna bir de ununu.
Şey yoğurt un su mu? Ne unu?
Çarpıyorduk, çarpıyorduk.
He, buğday unu.
Hmm.
He. Tamam, biz şimdi tırnak pidede bulamaç yapıyorduk suyu.
Ha. Ha.
Yoğurt da yapıyorlarmış bak.
Onun üstüne koyuyorduk.
Vay. Direkt kıpkırmızı oluyordu ha.
Kızarıyordu. Ha, aynı şey pası aynı.
Bunları hep deneyeceğiz, arşive atacağız. Dedem de geldi kadraja. Dedem ve anneannem. Evet, bu tablo çok önemli benim için. <laughs> Her yaz zaten ben Terme'deydim. Dedemlerde bol bol zaman geçirdim. Dedemlerle, dayımlarla, anneannem, babaannemlerle falan. O yüzden önemli yerleri var benim hatıralarımda. <laughs>
Deden anlatsın bakalım neyi yermiş küçükken.
Dede sen yemek anlatsana yemekleri eskiden ne yerdin, ne en çok severdin, annen sana ne yapardı yemek olarak?
Oho!
Eşin ne yapardı?
Ne yemekler yapıyordu biliyor musun?
Evet, anlat bakalım. <laughs>
<laughs> Mısırı değirmende öyle çorbalık yapıyorduk. Çorbalık.
Şimdi çorba yapacaksın. Onu yapıyoruz bugün.
Çorbalık yapıyorduk. Ondan sonra ateşe koyuyorsun, pişiriyor.
Hı.
Çorba oluyor. İçine yoğurt katıyor bana. Yoğurtlu çorba yiyorsun.
Soğuk mu yiyordunuz onu?
He?
Soğuk mu yiyordunuz?
Ne soğuyor kaynatayım güzel çorbayı.
He, sıcak sıcak. He.
Kaynatıyorsun. İçine yoğurt katıyorsun. Yoğurtlu çorba. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi bu ürünü bugün yapacağız.
Bir de pirinç çorbası.
Evet.
Pancar çorbası. <laughs> Fasulye pancar, fasulye karışık.
<laughs> Başka en sevdiğin yemek neydi?
He?
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek sütle pazar ekmeği doğraması. <laughs>
<laughs> Sütlü araması. <laughs>
Anam bazen bana böyle sacda ekmek pişirdik sacda.
Evet.
Bu orta toramanı alıyordu anam.
Hmm.
Temizini yağlıydı böyle yağıyla. Bana veriyordu böyle özel. <laughs>
<laughs>
Orta tavanı böyle ufak oluyor o.
He.
Hani yağlıydı verirdi bana.
Ortadaki he.
Ha.
<laughs>
Hayvan yağıyla.
Ha, iç yağıyla mı yağlıyordu? Yok, tereyağıyla.
Yok yok şey
Tereyağıyla.
He, tereyağıyla he.
tereyağı.
Doğru, tereyağına biz küçükken inek yağı derdik.
Ha, inek yağı.
Ha?
İnek yağı derdik tereyağı küçükken değil mi?
Tereyağı o ne güzel indi biliyor musun?
Doğru.
İnek.
Tabii canım güzel de şu an biz inek yağı şey, tabir kullanmıyor ya. Biz küçükken hep inek yağı derdik. Hiç böyle tereyağı demezdik yani.
Ha, şimdi tereyağı değil ona.
Evet.
Ha.
Vay be.
Evet, keyifli.
<laughs>
Ha.
Sonra koyu pancarı var. Bu daha çok tatlıydı ha.
Koyu pancar mı?
Koyu pancar dingildik ya, ne diyor?
Pancarı
He.
Tamam onu söyledik.
böyle doğru doğru suyu kaynadıyla
Onu yaptık, onu söyledik. Onu söyledik.
Hmm.
Onu söyledik, onu dedik.
içine kırık katıyla, pirinç katıyla o bir şey, o ondan sonra bunu ilk yavrum, onu bir şey değil. O sonradan soğudu mu?
Hmm.
Onu hayvan yağı, sağ yağı, inek yağı, ne yağı?
Tereyağı.
Tereyağı. Tereyağıyla onu bir yağlı ve öyle tatlı oluyor ki o.
Aynen, ben de onu çok seviyorum.
Ha?
<laughs> Ben de onu çok seviyorum.
Oo, çok tatlı oluyor.
Evet. Ne işte dingil. Pancar özüsü de deniyor.
Ha?
Pancar özüsü deniyor değil mi? Pancar özüsü.
Evet.
Uzun pişireceksin, yiyeceksin değil mi onu?
Bunu diliyoruz, fırında koyuyoruz, hoşaf yapıyor.
Elma mı?
Elmayı, armudu.
Kurusu, var burada kurusu, göstereyim sana.
Ne, ayvayı?
Ayıbı değil o kuru değil.
Ona ne diyeyim biliyor musun hacı?
Ne?
Kız bir karı koca yemeği yaptım buna.
Ne? Kıymalı yumurtaya mı?
Aha.
He. <laughs>
Bak şey soruyor.
Ne?
<laughs> Bizim bacanın kızı Firdevs.
Evet.
Karı koca yemeği neymiş dedi ya.
<laughs>
Kızım diyeyim. Yumurtayı kıracaksın.
Hmm.
İçine dedim kıymayı katacaksın. Güzel pişireceksin diyeyim buna.
Hmm.
Oo, o da iyiymiş de dedi.
<laughs>
<laughs> O da iyiymiş de dedi.
Evet. <laughs> Evet, dediğimiz gibi böyle keyifli sohbetler her zaman yapıyoruz bol bol. Keyifli günler geçiyor. Evet, şimdi anneanne o zaman yemeğimizi yapmaya geçelim mi?
He. He.
Sen şimdi bize ne yemeği yapacaksın?
Mısır çorbası yapacağım.
Ya mısır çorbası yapacaksın.
He.
Tamam, şimdi o zaman hemen geçelim yemek yapmaya.
Geçelim.
Hadi gidelim. <laughs> Evet, şimdi bize anneannem eski tariflerden mısır çorbası yapacak değil mi?
Hı. Evet, mısır çorbası yapacağım.
Evet. Malzememize bakalım. Neymiş malzemelerimiz?
Böyle pat fasulye.
Pat fasulye bu.
He.
Fasulye değil mi? Tazeyken içikliyoruz bunu kurutmadan.
Taze he. Kurutmadan pat fasulye derler buna.
He, bunu saklıyoruz. Buna pat fasulye deniyor.
He.
Erken pişiyor yani ıslatmaya gerek kalmıyor.
He. Bunu da kaynayınca, içine katacağım. Mısır kur.
Bu nasıl? Bu nedir? Bu fırınlanmamış.
Bu da çiğ mısırın yarması bu. Çiğ mısır.
Evet.
He.
Taş değirmeninde kalın öğütüyorsun.
He, değirmende buna ince mısır yarma.
Evet. Su değirmeninde.
Mısır yarması derler buna.
Evet. Mısır yarması.
He.
Şimdi bunu tencereye koyduk. Çok basit bir tarif ama çok lezzetli değil mi?
Yiyeceksin, kapatacaksın ağzını, kaynatacaksın.
Hı hı.
Az kaynadı bunu katacaksın içine, böyle böyle kaynayacak.
O zaman hadi işlemlere geçelim. Hem de nerede yapıyoruz? Kuzinede yapacağız bunu biz.
Güzel de yapacağız.
Evet, tam eski usul, eski tarifle birebir aynısı. Sonra yer kendine katacağız bunun içine.
Yiyikine yoğurt katacaksın.
Heh, yoğurt.
Yoğurt da katılıyor, süt de katılıyor, hangine katarsan.
Oo bak iyi. Bu mısır çorbası.
Hı.
Evet, şimdi hemen bunları yerken işe başlayalım o zaman.
He. He. Koyayım.
Bunlar da fındık odunları. Burada fındık bol olduğu için odunlarımız da fındık.
Evet, erken kaynaması için de kaynar su ekliyoruz. Evet, bu şekilde şimdi bir taşım kaynatacağız. Sonra fasulyelerimizi ekleyeceğiz. Bunun suyu yeterli mi anne, anneanne?
Kaynattıktan sonra az daha katacağız içine.
Tamam. Önce bir kaynaması için az su koyduk. Evet, yarım kilo bu mısır yarmamız var. Bir su bardağı da fasulyemiz var. Evet, şimdi ne oldu?
Çorbamız kaynıyor. Şimdi fasulyesini katacağız.
Evet. Bu 15 dakika kaynadı herhalde değil mi? 15 dakika mı kaynadı?
Kaynayacak biraz. Fasulye pişince kadar kaynayacak şimdi bu.
Fasulye pilav bu.
Çorba, çorba, mısır çorbası.
Heh. Hadi karıştıracağım.
Yok yok.
Şimdi biraz daha kaynar su ekliyoruz.
Karıştırmayacağız. Ha, şimdi bu kaynayacak.
Evet, kaynamaya devam.
Kaynayacak, pişecek, çorba olacak şimdi.
İşte bu kadar de.
Zaten yaparız.
Fındık odunuyla beraber.
Oradan odun az geldi.
Vur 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 beş tane vur.
Az daha odun mu atar? Harlı ateşte mi pişecek bu?
Kaynamaz ki.
He, harlı ateşte kaynayacak. Tamam. O zaman odunlarımızı atıyoruz. Evet, suyunu çekmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Pişmiş mi?
Az kalmış pişecek. Tamam.
He.
Şimdi az da kaynasın, tuzunu katacağız.
Tamam. Evet.
Tuzunu katayım şimdi.
Bir yemek kaşığı kadar attın. Evet, bunu da hiç karıştırmadan pişiriyoruz. Püf noktası orada. Suyunu çektikçe su ilave edeceğiz. En son tuzunu atınca karıştırıyoruz. Şimdi ne olacak? Şimdi ne bak pişecek?
Biraz da üstüne su koyacağım ve pişecek.
Çorbamız 1,5 saat kaynamaya başladıktan sonra 1,5 saat boyunca kaynadı ve piştik.
Bir saatte pişti.
Hiç karıştırmadan en son tuz atarken karıştırdık ve şimdi hazır hale geldi. Şimdi yoğurtlayacağız. Evet, şimdi bunu tencereden aldık kabımıza. Şimdi yoğurdumuzu koyuyoruz. Yoğurdumuz hafiften sulu yoğurt. Şöyle çok da süzme yoğurt gibi değil. Normal köy yoğurdu. Evet.
Buraya koy.
İyice karıştırıyoruz.
Şimdi yoğurtla. Şimdi bu yenecek, yumuşayacak hale geldi.
Şimdi kasemizi alacağız.
Tamam.
Evet.
Ya
Evet, çorbamızı yaptık.
Ha.
Asırlık bir tarifi bu bölümümüzde yaptık. Çok güzeldi. Çok güzel değerli bilgiler öğrendik anneannemizden. Değil mi anneanne?
Evet.
Evet, şimdi tadına bakalım anneanne bunun.
Bak.
Fasulyesinden, mısırından. <laughs>
Evet. Nasıl olmuş? İyi olmuş mu? Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Ellerin dert görmesin. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Tabii ki. Cümlesi cümlesine.
Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.
Amin.